Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Her giydiğini üstüne yakıştıran ve stiliyle pek çok kişiye ilham olan Demet Özdemir, giyimiyle oldukça konuşulan isimlerden. Kimi zaman kıyafetleri ve kombinleri hiç beğenilmese de son dönemde bu kötü eleştirilerden oldukça uzakta kalan tercihler yapıyor. Kendisinin lüks giyim konusunda dikkat çeken isimlerden biri olduğunu söylemeden geçemeyeceğiz elbette. Bir pantolonun otuz sekiz bin T L olmasından da anlayabiliriz bunu. Özdemir'in kıyafetlerinin fiyatları gündemi bu denli meşgul ederken ünlü oyuncuyu yakalayan magazin muhabirleri bu konuyu sormadan geçemedi. Fiyatlar söylendiği gibi mi? Son paylaşımda da yetmiş bin T L olduğu söylendi kıyafetin. Doğru mu denmesinin üzerine Demet Özdemir de tamam evet diyerek gülüyor. Ardından şimdi para konuşmayalım da diye ekliyor. Muhabirlerin ucuzu sevmiyorsunuz anladığım kadarıyla demesinin ardından ise Demet Özdemir böyle bir şey olmadığını, ikinci el dahil her şeyi giydiğini ve kıyafetleri için yıllık bir bütçe ayırdığını söylüyor. Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla sürekli gündem olan ünlü şarkıcı Zeynep Bastık bu kez içi buz dolu kaseye yüzünü daldırdığı anları paylaştı. Paylaşımına günaydın, benim bugün heyecanlı bir çekimim var notunu düştü. Şarkıcının paylaşımı kısa süre içerisinde gündem oldu. Başrolünde Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un yer aldığı Sadakatsiz dizisinde canlandırdığı Derin rolüyle hafızalara kazınan Melis Sezen bir süredir iş adamı Atilla Bingöl ile beraberlik yaşıyordu. Çiftin geçen haftalarda sessiz sedasız yollarını ayırdıkları öğrenildi. Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın eşi Çağlar Ökten ağır gribal enfeksiyona yakalandı. Enfeksiyona yakalanan Çağlar Ökten'e evde serum tedavisi başlandı. Eşinin hasta halini paylaşan ünlü sanatçı sevgilim hastalandı notunu düştü. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.